Ve bu gecenin son skeci Hırsız'ı izledik. Çok pardon, Dırdırhane'yi izleyeceğiz. Dırdırhane, Kanal D'nin çok başarılı yapımlarından, hanelerden aldığımız bir skeç. Şimdi Dırdırhane'de Aslı olacak başrolde, yan rolünde de Anıl var. Aslı'yı biraz daha tanıyalım.
10 yıldır İstanbul'da yaşıyorum. Avustralya'dan geldim. Diğer arkadaşlarımın oyunlarını gördüğümde "Aa, ne güzel replikleriniz kısa kısa, ne güzel sürekli atışıyorsunuz" tarzında şeyler söyledim. Ve benim oyunumu elime verdikleri anda ben böyle şok geçirdim.
Neden? Benden daha iyisini nerede bulacaksın hiç düşündün mü? Ha? Hiç boşuna düşünme, bulamazsın çünkü.
İkinci ya da üçüncü günümde tam ezberdim.
Ne yürü git lan! Karını bir kere böyle öpsem böyle mi olur? Ha? Sedef'in karısı. Affedersiniz.
Açık söylemek gerekirse çok fazla da sorun yaşamıyorum arkadaşlarla. Sadece evet, yaşım daha büyük onlardan. Ben biraz da duvarlı bir insanım, hala duvarlı bir insanım ve bu duvarlarımı ben <clears throat> 3 ay sonuna kadar da taşıyacağım ve koruyacağım. Çünkü maalesef yaşlarından dolayı eğer bu duvarları ben yıkarsam o zaman ipin ucu kaçıyor ve çok saçma sapan şeylerle karşılaşabiliyoruz.
Aslı'yı kendi sözleriyle tanımış olduk. Dırdırhane'yi birazcık izah edeceğim size. Kadınlar, yani bazı kadınlar nedense kocalarını arkadaşlarının kocalarıyla kıyaslamadan duramazlar. Aslında bu da erkekleri çileden çıkarır. Tabii bazılarının çileden çıkmaya bile hakları yoktur. Nasıl mı? Hadi hep beraber Dırdırhane'de Aslı izleyelim. Alkışlarınız Aslı için.
Karıcığım. Hayatım. Karıcığım, evde misin? Karıcığım. Hayatım neredesin? Karıcığım. Yok. Vallahi da billahi da gitmiş. Komşuya gitti herhalde. Aman, aman aman elmalı, her gün böyle olmalı. Akerdağın üstünde fındık ceviz kırmalı. Aman aman elmalı, her gün böyle olmalı. Seni gördüğüm yer...
Ya gitmedim buradayım. Gideyim de kurtulayım istiyorsun değil mi? Neden? Benden daha iyisini nerede bulacaksın hiç düşündün mü? Ha? Hiç boşuna düşünme bulamazsın çünkü. İstersen boşa beni. Hadi boşa. Boşa da bak boşanıyor muyum senden? Ha? Boşa da bak boşanıyor muyum senden? Meleğe kocasından boşanmış. Adam da ona ayda 3000 lira nafaka veriyormuş. Ben senden boşanmaya kalksam sen bana 3 kilo kuru fasulye vermesin be. He yoksa bana kalsa dünden razıyım. Sen gül gibi karının kıymetini bileceğini böyle kafanda boşanma planları kur.
Ya karıcığım, bebeğim. Ya neden boşama planı kurayım? Öğle yemeği için sefer taslarını evde unutmuşum. Onları almaya geldim ya.
De git. Unutursun tabii, unutursun. Neden unuttum diye hiç sordun mu kendine ha? Yok sorma, o ceviz kadar beni onun için yorma, ona da ben cevap vereyim. Unutuyorsun çünkü. Neden unutuyorsun ha? Neden unutuyorsun? Çünkü karının kıymetini bilmiyorsun da ondan ya. Hı?
Ya karıcığım ben her gün evden çıkarken seni öpüyorum, kokluyorum. Yalan mı ya?
Ulan, ulan. Dün Sedef'le konuştum, bana ne dedi biliyor musun? Ne dedi biliyor musun? Haklısın şekerim dedi. Bazı evlilikler dedi böyle dedi duraksama dönemine girebilir dedi. Yeni heyecanlar katmak lazım dedi ya. Onun kocası ne yapmış biliyor musun? Almış karısını böyle evliliklere yeni heyecan katmak için tekrardan karısını böyle balayına götürmüş ya. Ha? Üstelik şu Sedef denen karıya bir bak. Hışt! Bir de bana bir bak. Maşallah ilk günkü gibiyim.
Ya karıcığım bunlar sana hep Sedef anlatıyor değil mi? O fantezilerini kocasıyla çıkıyorlarmış.
He aynen o anlatıyor. O marifetler sende yok maalesef.
Ya karıcığım bize ne el alemin marifetinden ya? Bize ne el alemin marifetinden? Hep bu Sedef'le konuşuyorsun, o yıkıyor öyle beynini ya. Hep anlattı geçenlerde bana dediydin yani. Yok oraya götürmüş kocası onu, yok onun kocası bunu buraya götürmüş. Ya bizim belki her şeyimiz yetmiyor buna.
Ulan ilk tanıştığımızda böyle miydi lan? Yani andan bir buğsa alabilmek için yerlerde köpekler gibi sürünüyordun lan. Ama ne oldu, evlendik her şey bitti değil mi? Evliliğimiz heyecanını bitirdi ha? Konuşsana. Ha? Ne oldu? Gerçekleri duyunca kendinden utandın değil mi? Benden saklanma gereği duydun ha? Konuşsana, acı versene ha?
Ya karıcığım diyorum ki ışık hızından konuşma yarışmasına falan katılsan diyorum hani böyle. Belki ödül neyim kazanırız ha?
Uy, adam, adam. Bende daha ne marifetler var bir farkına varsan daha ne ödüller kazanacaksın ama o mercimek kadar beynin basmıyor ya. Ya, ha? Aynen basmıyor. Dün Sedef'le konuştum. Bana dedi haklısınız çekerim, çekerim dedi. Bazı evlilikler dedi böyle dedi duraksama dönemine girebilir dedi. Yeni heyecanlar katmak lazım dedi ya. Onun kocası ne yapmış biliyor musun? Ha? Karısına böyle yeni evliliklerine heyecan katmak için almıştı karısını tekrardan böyle balayına götürmüş ya. Üstelik Sedef Hışt, hışt, hışt. Yürü git şimdi. Yürü git. Ne oldu? Ne oldu? Ha? Gel, gel. Gel sen gel. Gel de şu ağlanacak haline gül. Bir gün de şu karımı şu hayat güldürdün mü diye düşünme sen gül, sen gül.
Karıcığım nefes alamıyorum vallahi.
Alamazsın tabii, alamazsın. Ben de sana da artık bu evliliğimize nefes alamıyorum. Delirtiyorsun beni, bunaltıyorsun. Sen bir kadın nasıl bunaltılır bilir misin be adam, ha?
Bilmez miyim be kadın? Sayende kitabımı yazarım la. Üstüne bir de Nobel verirler.
Hışt! Ulan eline bir gün bile kitap almamış hödüksün be. Bir de oturup kitap mı yazacaksın? Yaz, yaz. Karına bu hayatı nasıl kararttığını yaz. Karına bir gül bahçesini nasıl soldurduğunu yaz. Ya karına bu hayatı nasıl zehir ettiğini yaz. Yaz sen, yaz.
Karıcığım, karıcığım yazarım yazarım. Şu sefer taslarını bir alayım ben.
He, al, al, al. Akşam da nursuz suratınla geri dön ya. Bir akşam da karıcığım ne yemek yaptın diye soracaksın ha. Karıcığım kalk git giyin seni bolca balık yemeye götürüyorum de. Hadi balığı da geçtim. Karıcığım kalk git giyin sana midye tepsisi kapattım. Midyeleri de elimle ikram edeceğim de. Ulan Allah'tan televizyonda diziler var da şöyle güzel boğaz manzarası görüyoruz be.
Karıcığım, bebeğim.
Hışt!
Sefer taslarından vazgeçtim biliyor musun?
Neden ulan?
Seni ellerimle öldüreceğim.
Tebrikler Aslı. Anıl çok çok teşekkürler. Hemen hazırlan. Evet. Aslı burada puan alacak olan yarışmacımız. Yanıma gel lütfen Aslı. Haldun abi nasıl buldunuz?
Aslı harikaydı yani. Çok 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 iyiydi. Hiç tabii de çok güzel ezberlemiş. Çok, çok zor bu şeyi ezberlemek.
Zor değil mi böyle?
Bu kadar kısa bir sürede. Ben bir de tabii Anıl'ı da çok beğeniyorum. Anıl bence çok yetenekli bir çocuk.
Gerçekten Anıl da burada çok iyiydi.
İkisi de ben çok keyifli izledim. Lafların hepsini anlamadım ama izledim, çok keyifli.
Teşekkür ederim. <laughs> Peki. Nurgül Hanım?
Hay çene çekile. Çenesi çekile yani. Çok başarılıydı, çok şahaneydi, harikaydı, muhteşemdi. Puanımı vermek istiyorum.
Hadi bakalım.
100 diyorum.
100 puan geldi Nurgül Yeşilçay'dan, harika. Harika.
Ama çok başarılıydı. Yani harikaydı, çok beğendim.
Ne güzel. Çok teşekkürler. Sinan Çetin.
Nereye gitti beyefendi? O gelmeyecek mi?
O şimdi bir sonraki performans hazırlanıyor. O da burada puan almıyor.
Anladım.
Biliyorum aklından neler geçtiğini Sinan Çetin'in şu anda. Ona da gitti bir güzel puan ama haftaya inşallah bunların hepsi.
Anladım, yazık oldu. Ben Aslı'yı çok
Ama burada alması gerekirdi bence.
Evet, evet doğru, doğru.
Burada alması gerekirdi. Hisleri harikalardan değil, burada alması gerekirdi.
alması lazım. Evet.
Evet doğru. Biz de daha oturtuyoruz işte inşallah. Gelecek hafta bunlar olmayacak.
Aslı Hanım'ı tebrik ediyorum. Bütün kalbimle tebrik ediyorum.
Sağ ol.
Yani şu anda ekran başında onu seyreden bütün ailelerde herhalde bak sen buna benziyorsun diye kocalar <laughs> karılar Büyük ölçüde bunu örnek göstermişlerdir. O yüzden kocası eve geldiği zaman karısını görmediği için mutlu olan kocalar bu kadından örnek alıp böyle olmamaları gerektiğini,
Bana bak, senin feminizm denen şeyden haberin var mı?
Aa, eyvah eyvah.
Ne oluyoruz ya?
böyle kadınlardan ben de hoşlanmıyorum. Ne var bunda?
Senin evdeki çok sessiz sanki. Geçen akşamki yemeği unuttun mu?
Efendim tebrik ediyorum. Bence 95 puanı hak ettiniz.
95 puan geldi Sinan Çetin'den.
Bravo vallahi. Vay be.
Teşekkürler Sinan Bey. Sizde Hanım.
Şimdi bu Sinan Çetin 95'i verdiyse ben 100 veriyorum.
Vay vay vay. Gecenin en yüksek puanları zannediyorum. Çok teşekkürler. Eğer sizler de Aslı'ya oy göndermek istiyorsanız cep telefonlarınıza Aslı yazıp 10-20'ye gönderiyorsunuz. Tebrikler Aslı. Harika puanlar. Tebrik ediyoruz.